Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Vis a Vis ile beraberim. Bir video settings'e bakalım. Sonda zaten. Yine oyun neyle alakalı yine bilmiyorum. Şu an sanırım Deliler Hastanesi'ndeyiz, onu anladım ama. Bu ne? Bu ne lan? No escape. Kaçış yok. Lan! L. L. Lo. Allah. Yardım edin. Çıkarın beni. Çarpılıyoruz. Selamünaleyküm. Ayna boyutuna geçip geri dönüyoruz ara sıra. Biri var burada. Işığım var mı? Yok. Ne oluyor lan? Anahtar lazım diyor buraya için. Bir yeri açmış olabiliriz. Çok güzel F P S düşüyor burada. Burayı açmışız. Bu ne? Hayfield Deli Hastanesi. Almak için F'e bas. Güzel. Key kartı aldık. S, S, Los. Sıra sıra gittiğin zaman Los oluyor. Şurada bir şey olması lazım. Devam edelim. Adam yok. O adam biz miyiz? Kafam çok karıştı. Bu ne lan? Bug mı var? Şurayı, kral şurayı biraz unutmuşsun. Haberin olsun. Ee, bura gizli geçiş. Bir ayna daha mı lazım bize? Buraya geçemiyorum. Peki iki kere ayna... Ha, burada ayna yok.
Bir daha basalım. Bir daha basamıyoruz da. Değişik. Oturalım mı? Şifre abi. Los. Bir dakika. Los diyordu lan. Los. Los. Değilmiş. L O S değil. bir L O S L O S. Buradan olmadı. L O S bir. Hiçbiri yok. Bir daha ben bir şifreye bir daha bakayım. Çünkü şifrelik bir olayı var abi. O harfi. En başa gir. L. L'de hemfikiriz. Çıkış yok yazıyor şurada, başka bir şey yok. Yukarıda kan var, o kadar. L O bir de şuradaki S mi vardı? L O S. Tamam. O dediği sıfır mı acaba diyorum da. Değil gibi. L O dört S yok. Hmm. Beyninin yüzde yüzünü kullanırsan ne olur? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak, bir dakika. İngi Gevur alfabesi saymam lazım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, on iki. On iki, on beş. Ha, zaten varmış. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Abi varmış işte. Los.
Yoksa Lost mu? Lost'muş o. T'yi kaçır. üç I Q hamlesi yaptım. yüz I Q hamlesi yapacağımı üç I Q hamlesi yaptım. Selamünaleyküm. Bu ne? Bu. Bu ne? Bilmiyorum. Işık veriyor bak. Üstüne girince ışık veriyor. Şurada ne ışık? Şurada da verdi. Devam. Ve what the hell bro? Tamam mı o? He, aynadan hiç sokamıyor. Öyle bir şeyimiz, şansımız yok. Tamam. Dursun bu. Biz kapıyı açalım. Gitti. Neden? Kaplumbağa deden. Neden deneyeyim? Çünkü neden olmasın? Not. Buraya... Tamam, şöyle yapacağız. Ya hak. Çık geç. Heh. You cannot flee. Kaçamazsın. Sana ne lan, istediğimi yaparım. Who are you? Kimsin sen? Bismillahirrahmanirrahim. Who are they? Onlar kim? Öldür onu. Onu yok et. Ne oluyor? Oturayım mı? Aynadan geçemiyorum artık. Delirdik. Zıplayabiliyormuşum bu. Ben zıplayabiliyormuşum. Açar mısın kapıyı? Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız efendim? Belki... Lan kapıyı açın. Çökemiyor muyum değil mi? Bu mudur? Açın lan. Lan.
Oğlum deli olmasan bile burada delirirsin lan bir süre sonra. <laughs> He tamam, olay oymuş, tamam şimdi anladım. Sanırım aynaya bakacağız ya. Çok mutluyuz oğlum, bu kadar mutluluk fazla lan. Delilik mutluluktur harbi, şuna bak. Yani çoğunlukla bir şey anlamadım, deliyiz. Onu anladım. Vis a Vis'ten bu kadardı. Görüşürüz.